Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size P U B G Mobile Vikendi iki nokta sıfır haritasını anlatacağım. Güzel bir şekilde e, arkadaşlarımızla Discord'da kardeşlerimiz, canlarımızla beraber burada Vikendi iki nokta sıfır haritasını yorumlayacağız size arkadaşlar. Vikendi iki nokta sıfır haritası arkadaşlar, biliyorsunuz ki önceki zamanlarda e, çok duyurulmuştu. Eski Vikendi gitti, yenisini geleceğini söylediler. Ve bir sürü videolar çıktı ortaya. Biz de bazı kaynaklardan alarak size bu bilgi, bu, bu konu hakkında bilgi vereceğiz. Şöyle arkadaşlar, videoya geçelim. Buyurun arkadaşlar. Şöyle uzaktan bir Vikendi'yi zaten görüyorsunuz. Yok. Hemen geçiyoruz arkadaşlar videoya. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar, genel bir e, ağaçlar falan zaten önceki Vikendi'ye çok benziyor. Bu arada galiba ben bunu Steam'den aldıklarını düşünüyorum. Tren falan geliyor burada. Tren olacak mı bilmiyorum arkadaşlar. Size de şu an şimdiden söyleyeyim, tren olur mu bilmiyorum yani. Bilginize konu hakkında. Ama biraz grafikler iyi. Steam'den alınmış gibi değil mi sanki? Ee, arkadaşlar Emin Steam'den alınmış gibi değil mi?
Evet abi, bu arada herhalde abi yeni tabanca ve yeni tabancayı duruş şekli böyle yürürken bir başka yürüyor.
Evet abi.
E, tabancayla başka yürüyor.
Aynen. Aynen, büyük ihtimalle Steam'den alınmış. Ben öyle düşünüyorum. Orijinal P U B G'den alınmış.
Abi grafikleri beğendim. Tren geliyorsa zaten çok O P olur. Bir de e, tren çarptığında falan ölürsek daha da güzel olur abi.
Büyük ihtimalle e, öyle olacak arkadaşlar.
Abi karları erimiş.
Ben ben şeyi çok beğendim. Ben şeyi çok beğendim. Grafik ayarları çok güzel. Bir de trene binebiliyoruzdur inşallah. Bence tren şöyle olacak eğer gelirse.
Abi
Trene binip istediğimiz yere gidebileceğiz.
Abi eğer şey şöyle bir şey gelirse, eğer trene sürme hakkımız olursa, öyle bir şey olursa çok güzel olur.
Ya bence de e, öyle olacak gibime geliyor. Çünkü zaten Steam'de biliyorsunuz ki öyle öyle geldi yani. Vikendi iki nokta sıfır olarak gelmişti yine Steam'de. Burada da öyle geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tren bir yerden bir yere seyahat ediyor bu arada. Trende bazı e, şeyleri, sandık gibi bir şey açıyorsunuz ve loot yapıyorsunuz. Lootlar falan çıkıyor. Orada öyle oluyordu. Burada da nasıl olur bilmiyorum ama bu şekilde olacağını söylüyorlar. Tren, tren falan gelecekmiş. O e, yani kesin bir bilgi gibi bir şey.
Abi bir de drop yerine başka bir şey düşürseler çok güzel olur ya.
Yani ona da bilmiyorum. O konu hakkında bir bilgi gelmedi aslında.
A kesti.
Abi araçların e, şey ağaçların gölgeleri var herhalde ben.
Evet. Bu şekilde oluyor harita arkadaşlar. Villa falan var biliyorsunuz ki. Ee, ama biliyorsunuz no eski villa gibi olmayacak. Bu konu hakkında <laughs> e, bilginiz olsun. Eski villa gibi olmayacak. Etrafında böyle daha fazla kalabalık bir şekilde e, şeyler olacak ya.
Yani park gibi bir şey olacak yani. Çocuk parkı gibi bir şey olacak. Geçen videolarda, başka videolarda görmüştüm ben. Öyle olacağı söyleniyordu. Ee, zaten haritayı görüyorsunuz şu anda nasıl bir e, şekilde tasarlamışlar. Hemen hemen aynı zaten. Bir şey değişmiyor.
Acaba drop mağarası değişecek mi abi? Drop mağarasına bir değişiklik getirecekler mi?
O konu hakkında bilgim yok. Olabilir belki de.
Abi peki bir şey söyleyeceğim.
Ben.
Şu hani Erangel'a yeni getirilen iki tane çiftli araba var ya, onu getirirler mi bu haritaya sence?
Evet. Büyük ihtimalle bu haritaya da gelebilir ya. Ben öyle düşünüyorum. Ama Eren, e, Vikendi'de fazla araba var.
Zaten o zaten her haritada var o. Livik'te de var o araba.
Livik'te var, hepsinde var ama Vikendi'ye geldikten sonra gelir mi?
Evet abi oyundaki
Onu bilemem. Ama e, gelmeyebilir arkadaşlar. Çünkü e, şeyde çok fazla araba var zaten Vikendi'de. Yeni bir araba var biliyorsunuz ki o araba diğer haritalarda yok. Farklı bir özelliği var Vikendi'nin. Ama olabilir, belli olmaz açıkça söyleyeyim size. Yani Steam'de öyle bir şey yoktu açıkça söyleyeyim. Böyle yakından haritayı inceleniyor arkadaşlar.
trenin yolu.
Bakıyoruz böyle.
Abi peki
Abi o mavi yerler tren.
Trenin yer mi o mavi şey? Mavi yerler trenin yeri mi?
Evet.
Ee, yok.
Yok, su gibi geldi bana.
Orası su.
Ay ay trenin yolu.
Su bölgeleri arkadaşlar. Mavi yerler değil de mavi çizgiler arkadaşlar.
Hayır abi şuradan Dinoland'in o he onlar tren yolu.
Evet, onlar tren.
Mavi çizgiler tren yolu olabilir. Ee, diğer zaten bu ortadan geçen nehir gibi bir şey. Donmuş bir su var arkadaşlar. Normal bir su değil bu. Donmuş buradaki su. Bazı bölgelerde e, donmayan sular var ama bazı bölgelerde ise, e, ise donmuş, hani olur ya e, kayak yaparlar buz pistinde falan.
Evet. Abi normalde de
Hani normalde de öyleydi zaten. Devam edelim videoya.
abi fark etti mi? Karlar daha da azalmış. Az buz kar kalmış.
Aynen, daha az bir şekilde bırakmışlar. Aynen. Sanki e, kar oranını düşürmüşler. Bu arada tren bu arkadaşlar Steam'de zaten bakın çok belli.
Trene binebiliyoruz. Bu
Steam'den alıntı bir video
Tren
çok güzel bir
oldu.
bayağı iyi.
özellik. Bu çok güzel bir özellik.
Abi inşallah Steam'den şey de almışlardır abi. Ay, e, böyle evlerin evlerin camı olsa evlerden camından at- atlayınca evin camını kırsa böyle o grafik çok güzel.
Onu da uzun zamandır getireceğini söylemişlerdi ama bugüne kadar daha e, öyle bir şey olmadı ama şeylerde, hatta TikTok'ta falan görmüştüm. Bu arada bakın arkadaşlar, arabayı da
Hı.
Çok beklediğim an.
bu şekilde ezip geçiyor, bilginize yani.
Aha.
Araba durduramıyor. Yani treni hiçbir şey durduramıyor arkadaşlar. Yani tren her şeyi, herkesi önüne geldiği gibi
Dino
Ana Dinoland yenilenmiş.
eziyor arkadaşlar. P U B G Mobile'da nasıl gelir onu bilmiyorum. Bu arada yeni zombi haritası da arkadaşlar bu şekilde Çin sürümünde bu şekilde görünüyor. Ee, biliyorsunuz ki uzun bir aradan sonra geliyor bu zombi haritası. Gidiyor, bir süre sonra geliyor. Hemen böyle kısa sürede gelmiyor ama böyle bir iki sezon falan sürüyor büyük ihtimalle. Zaten üç, üç sezon önce mi ne gelmişti galiba?
Evet.
Evet abi.
Böyle arkadaşlar, bu zombi haritası.
Abi şey zombilerle çok e, başarım puanı var.
Aynen gördüm ben o başarım puanları. Aslında onları da yapıp e, arkadaşlara bilgilendirmek amaçlı videosunu çekip atabilirim. Ne olmaz. Şöyle de zom-, şey zombi haritası arkadaşlar, gördüğümüz gibi da göstermiş olduk. Zombi modu
Aa abi bir şey fark ettim.
ne?
Abi çanta deseni olmadan değişmiş bak. Çantanın deseni yok. Yokken daha değişik durmuş.
Aa,
O çok güzel olmuş.
belki o
Çok güzel
Ha
belki Çin
olmuş.
bu, bu sanmıyorum ya.
sürümüdür.
Bu e, desenli çanta.
Belki abi Çin sürümüdür.
Çin sürümünde farklıdır arkadaşlar. Olabilir. Sürümde farklı olabilir. Bu şekilde görüyoruz ki zombi haritası bu şekilde oluyor. Bu arada videomuz arkadaşlar bu kadardı. Ee, sizden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanız ve bu güzelim videoya like atmanız arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz bakalım, like atsınlar mı? <laughs>
Like atın, like atın.
Aslında.
Abone olun, bildirimleri açın, Nono Live'dan takip edin.
Eyvallah. Aynen, teşekkürler arkadaşlar.